Sanıyorum İsviçre gümrüğüne geliyoruz. Bakalım, İsviçre Avrupa Birliği üyesi değil biliyorsunuz. Belki durdururlar, belki durdurmazlar. Göreceğiz şimdi. Bakmıyor ya.
E, ne oldu? Durdurmadı.
Durdurmadı.
Geçtik herhalde.
Evet.
İsviçre'ye hoş geldiniz.
Evet, Avusturya'dan İsviçre'ye girmiş bulunuyoruz. Etrafta İsviçre bayrakları asılı. Onlar bayrağı böyle asmayı çok seviyorlar. Kampa, gideceğimiz kampa elli kilometre gibi bir mesafemiz var. Ee, Konstans Gölü'nün güneyinden otobanda ee, Camping Fischerhaus'a doğru gidiyoruz. Bütün plakalarda hepsi İsviçre plakasına döndü.
Migros. Gördün mü?
Evet. Her yerde Migros var. Bu arada aslında bilmeyenler için söyleyeyim. Migros bir İsviçre markasıdır. Yani bizim süpermarketler bildiğimiz Migros aslında İsviçre markasıdır. Bilmeyenler için bunu da burada söylemiş olayım. Avusturya'daki marketler Linz, Spar, ee, bu tip marketlerken bir anda burada marketler Migros'a döndü, Coop'a döndü. İki ola yazılan Coop diye en çok burada onlar var. Şu anda otobandan gidiyoruz. Yaklaşık kırk küsur kilometrelik yolumuz kaldı. İsviçre'nin Kreuzlingen bölgesine gidiyoruz. Ee, sağ tarafımız şu anda bu yeşilliklerin öbür tarafı Konstans Gölü. Bayağı büyük bir göl. İsviçre'de ilk konaklayacağımız Kuzey İsviçre'deki Konstans Gölü'nün yanındaki Kreuzlingen'deki e, Camping e, Fischerhaus'a geldik. E, şuradan e, check-in işlemlerini yaptık. Şimdi yerimize doğru gitmek üzere hareket ediyoruz. Ben bunları nereye koydum? Ha, şuraya koymuşum. Evet. Kampa giriş yapıyoruz şu anda. Tülin Hanım da park edeceğimiz yeri buldu. Kamp e, Konstans Gölü'nün yanında. Umarım memnun kalırız. Gelmeyi düşünecek kampçı arkadaşlara da e, fikir veren bir yer olur diye düşünüyorum.
Kurtardı mı?
Evet, gel.
Nereye gireceğim?
Dik olarak şurası.
Ha?
Şurası.
Şöyle mi? Ee, o zaman şöyle gireyim. Ee, şöyle gidip geri geleyim. Geri geri şöyle mesi. Şöyle ha şeyde burada şöyle gireyim yani şöylemesine. Geri geri gireceğim. Tamam mı?
Beni duyabiliyor musun?
Ha?
Gayet iyi geliyorsun. Ne kadar daha yanaşacağını söyleyeyim sana, bekle.
Arkaya gideyim artık, bu kadar yeter ya.
He?
Bu kadar yeter.
Yeter.
Arkaya gideyim.
Hangi arkaya?
Arkada yer var mı?
İşte onu diyorum, o kadar yeter.
Bu kadar yeter mi burası?
Bir in bak istersen. Gel. Sökünce. Uzun süren bir yolculuğun ardından Avusturya'dan sabah çıkmıştık. Saat beş buçuk sanıyorum. İsviçre'ye vardık. Burası da güzel bir kamp gibi gözüküyor. Şimdi Cem bağlantıları yapıyor. Şöyle yerleştik. Kampın diğer tarafları sezonluk full doluymuş. Birkaç günlük anca böyle yer veriyorlar sanıyorum. Kötü değil ama güzel. Her şey yolunda mı?
Suyu bağladım. Elektriği bağlıyorum.
Burası bizim İsviçre Kreuzlingen'deki, Kuzey İsviçre'deki geldiğimiz kamp. Kampın girişi böyle. Şimdi burada Konstanz Gölü var. Göl kenarına doğru gidiyorum. Sabah yürüyüşü yapıyorum. Bu gördüğünüz göl de Konstanz Gölü. Daha önce de geldiğimiz, bildiğimiz bir yer. Güzel bir yer. Gölün bu bölgesi İsviçre. Karşı taraf Almanya. Bu tarafta, doğu tarafı da Avusturya Bregenz. Biz şimdi İsviçre bölümünde bulunuyoruz. Bu bölge komple İsviçre'ye ait çok büyük bir göl. Etrafında ee, e, Mirs, Lindau, e, Friedrichshafen gibi e, yerlerin bulunduğu çok güzel yerler. E, bir göl. Konstanz'ın da bulunduğu bir göl. Videolarım içerisinde var. Orada hatta Insel Mainau diye bir ada var. Çiçek Adası diye geçen e, çok güzel bir ada. Onun bir ayrı videosu var. O da bunun Konstanz Alman tarafında bulunan bir yer. E, orada da izlemenizi öneririm. Aslında tarihi bir yer. Şöyle tarihi bir yer. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda bu bölgede Friedrichshafen'ın dışında hiçbir yere müttefikler bombalama yapmamış, zarar vermemişler. Çok enteresan yerler var. Friedrichshafen'da da e, bombalama yapmalarının nedeni burada o Friedrichshafen'ın karşı tarafta oluyor. E, orada Alman e, motor ve motor şanzıman ya da şanzıman üretimlerinin yapıldığı yer. Pek çok büyük, e, önemli motor gövdelerinin yapıldığı yer Friedrichshafen'da. Dolayısıyla yıllardır böyle, İkinci Dünya Savaşı'ndan önceden beri e, önce müttefikler mesela orayı vurmuşlar. Çok güzel bir yer. Şu bölgede e, tamamen şeye ait. Burada oturacak yerler var. E, kampın olduğu yerde.
Buralar bisiklet yürüyüş yolları. Tabii bütün göl boyu böyle. Şu arkada, şurada yat limanı var. Teknelerin olduğu yer. Temiz bir göl, çok temiz bir göl. Genelde zaten hep bahsediyorum. Adamların gölleri tertemiz. Su sporları için kano, yelken, gördüğünüz gibi bir sürü malzeme var. Bu işi göllerde çok yapıyorlar. Burası da Kreuzlingen'in yat limanı. Bayağı da tekne var ya. Sabah yürüyüşümüze devam. İsviçre Kreuzlingen'deki sabah yürüyüşümüze devam. Kampa doğru yürüyorum. Şurası kafesi. Kampın kafesi. Şimdi karavanımıza doğru yürüyorum. Burada çadır da atılabiliyor. Devamlı kalanlar da var. Sağ tarafta bungalovlar var. Kamp alanı böyle bir yer. Ama full dolu. Her yer dolu. Tabii sezon dolduğu için. Bizim karavanımız da burada. Burası Kreuzlingen'in ana caddelerinden biri. Yani alışveriş caddesi gibi düşünebilirsiniz. Ee, karavan kampına uzaklığı yaklaşık <clears throat> iki iki buçuk kilometre. Ee, yanımızda hiç İsviçre frangı yoktu. Ee, bir de vignet almamız gerekiyordu. Yani İsviçre otobanlarında kullanmak için vignet sticker şeklinde. Burada dijital vignete henüz geçmedi. Birkaç ay sonra geçiyor.
Ama şöyle bir durum var. E, kırk İsviçre frangı ödüyorsunuz Vignet'e. Yani bizim paramızla yaklaşık işte siz bin dört yüz bin beş yüz deyin ama şöyle bir ayrıntı var. Bir yıl boyunca bütün İsviçre otobanlarını kullanıyorsunuz. Yani bir yıllığına bütün otobanlar için aşağı yukarı bin beş yüz lira gibi para ödemiş oluyorsunuz. Hani diyorum ya, e, aslında Türkiye'de otobanlar çok çok daha pahalı. Böyle düşündüğünüz zaman ne demek istediğimi anlamışsınızdır.
Ama tabii biz kısa süre olunca bize pahalı geliyor.
E, tek sık-, bizim için sıkıntısı, e, biz tabii burada yaklaşık on gün kalacağız İsviçre'de. E, dolayısıyla ondan sonra İsviçre'den çıkacağız. Ama demek oluyor ki Tülin, bundan sonra tekrar bir yıl içinde birkaç defa daha gelmemiz.
E mecburen artık o kadar para verdik.
Bu o kadar para verdik. <laughs> Onun için tekrar gelmek zorunda kalacağız. Burası güzel bir kasaba. Derli toplu. Konstans Gölü'nün dediğim gibi yanında. Arkadaşlar hani derler ya, her işte bir hayır vardır. Hakikaten doğru. Ee, az kalsın Avusturya'dan telefon alıyordum. iPhone alıyordum. Tax free'siyle beraber hani hesapladım otuz beş otuz altıya geliyor. Türkiye'deki yetmiş bin liralık telefon. Hadi dedik altı bin lirada kayıt parası öderiz. Oldu kırk bir kırk iki, yetmiş bin liralık telefon alırız. Ya dedim sonradan e, karayoluyla geldiğimiz için yollarda geçişlerde, otobanlarda havayolu şey gibi değil. E, siz söyleyene tax free ofislerini bulamayabilirim diye ya dedim dönüşte Bulgaristan'dan alırım. E, vazgeçtim. İyi ki de öyle yapmışım. Bir de öğrendim ki ertesi gün kayıt ücretine yirmi bin lira Türkiye'de ek vergi gelmiş. Yani e, çok yorum yapmak istemiyorum. Benim yorumlarımı biliyorsunuz bu konuda.
Gel gel yapma hadi gel. <laughs>
Gerçekten şu adamlara bakıyorum burada. Yaşamlarına bakıyorum. Sokaklarına, evlerine, şunlara, bunlara bakıyorum. Ya hep diyorum ya, biz hak etmiyoruz. Biz bunu hak etmiyoruz. Yani biz böyle yönetilmeyi hak etmiyoruz yani. Bir ülkenin şu adamların çekirdek gibi aldığı telefonun biz servet ödeyerek almak zorunda kalıyorsak, devletimiz bize bunu layık görüyorsa burada sözün bittiği yerdir arkadaşlar. Şu anda Konstans Gölü'nde de gün batımı var. İnsanlar akşam gün batımında göle giriyorlar.
Çeksin.
Hemen e, kaldığımız karavan kampının yanı Camping Fischerhaus. Yani gerçekten çok güzel bir kamp puan. E, karavan kampı. Verdiğimiz puan özellikle temizlik açısından on üzerinden on. Çevreye yakınlığı, e, temizliği, şu manzarası gerçekten çok güzel bir kamp. Burada kaldığımız e, Camping Fischerhaus'un fiyatlarıyla da ilgili bilgi vereyim. Merak eden arkadaşlar için. E, her şey dahil. Yani elektriği, şusu busu falan dahil. Havuzu, ha, çok güzel bir havuzu var. Havuz kartı veriyorlar. Bunlarla beraber her şey dahil. E, günlüğü elli İsviçre frangı gibi yapıyor. Yani e, aşağı yukarı bin dört yüz küsür gibi de düşünün. Bizim paramızla bin dört yüz lira gibi düşün. Buna her şey dahil. Elektriği, şusu busu her şey dahil. Olimpik havuz var. Hemen kampın yan tarafında. Oraya giriş kartı veriliyor. Normalde dışarıdan gelenler parayla girebiliyor. Ama kampta kalanlar olimpik havuza, çok büyük bir alan. Mesire yeri de var. İnsanlar e, kartla giriyorlar. Para vermiyoruz. Bunlar da dahil hepsi. Akşama kadar isterseniz havuzdan istifade edin. Günlüğü bizim paramızla bin dört yüz küsür lira gibi bir rakama geliyor. Yani Türkiye'deki şu andaki sezondaki, burası da sezon. Temmuz, Ağustos burada bir hayli sez-, e, sezon fiyatları değişiyor. Rakamlar böyle. Kıyaslamasını Türkiye'deki e, karavan kamplarının günlükleriyle buyurun siz yapın. Burası İsviçre ve Avrupa'nın en pahalı iki ülkesinden, Norveç'ten, Norveç'le beraber en iki pahalı ülkesinden biri olmasına rağmen karavan kamp fiyatları bu şekilde. Yorumunu size bırakıyorum. Ta şu karşıda kilisenin üstünü gördüğünüz yer, yani şu bölge Konstanz şehri ya da kasabası diyeyim, Almanya'ya bağlı. Böyle gittiğiniz zaman e, şurası benim diğer videolarımda göreceksiniz. Konstanz Insel Mainau diye, Çiçek Adası diye görebilirsiniz. Şurada Çiçek Adası denilen çok güzel bir yer var. Ondan sonra karşı taraf E, Meers ve Friedrichshafen. Daha önce de bizim kaldığımız bir yer. Bunların ayrı videolarında yine kanalımda görebilirsiniz. İleriye doğru gittiğiniz zaman ise e, çok orası da çok güzel bir yer. Yine Almanya'ya bağlı Lindau var. Bu gölün, tekrar ediyorum, diğer e, videolarımda da bahsetmiştim. En sağ tarafı da Avusturya, Bregenz. Konstanz Gölü yanındaki İsviçre'deki Camping Fischerhaus'taki programımız üç günlük bir programdı. Ee, yarın da buradayız. Ondan sonraki gün artık güneye iniyoruz. Güney derken T C S Camping, Luzern T C S Camping'e gidiyoruz. Yani Luzern Gölü'nün yanında e, Interlaken bölgesine yakın. Luzern'i biliyoruz. Daha önce de gittiğimiz bir göl ve çevresi ama bu gitmediğimiz bir yeri. E, T C S Camping bir grup. Karavan e, camping grubu. İsviçre'nin e, karavan kampingleri grubu, e, bir e, zincir. Yani nasıl böyle oteller zinciri var. Bu da T C S Campingler zinciri var. E, kalacağımız yer e, Luzern T C S Camping olacak. Ondan sonra orada da bir üç günlük programımız var, Allah nasip ederse. Daha sonra aşağıya en güneye İsviçre İtalya sınırına e, bu sefer T C S Lugano'ya gideceğiz. T C S Lugano kampına gideceğiz. Ondan sonrası için henüz bir programımız yok şu anda. Allah kerim. Kafamıza göre takılıyoruz. Ee, gittiğimiz yerlerde de olabildiğince size e, kamplarla ilgili de bilgi veriyoruz. Gün batarken Camping Fischerhaus'un yanındaki yat limanına doğru Tülin Hanım'la beraber gidiyoruz. Burada bayağı yatlarla ilgili faaliyetler var. Bakım, onarım, her şey yapılıyor. Evet. Yat limanında akşam görüntüsü bu şekilde. Şu ağacın büyüklüğüne bakın arkadaşlar.
Und es ist auch nicht mein Problem, wenn die Wohnung dreckig ist. Kann ja nicht laufen.
O kadar büyük bir ağaç ki.
Wieso lässt du dich denn so provozieren?
Kim bilir kaç seneliktir.
Yok canım.
Karavanımıza doğru gidiyoruz. Akşamı günü batırdık. Karnımız da acıktı. Üç gün kaldığımız İsviçre'deki e, Kreuzlingen'deki Camping Fischerhaus'dan yarın sabah ayrılacağız. Güneye doğru ineceğiz. Bulunduğumuz yer bu. Az önce geldik. Konstanz'daydık. Almanya Konstanz'daydık. Biraz burayı göstereyim size. Çok temiz bir kamping. Her türlü imkanı var. Altyapısı falan güzel yapmışlar. Bakın burada her karavan için elektrik, su, bütün bağlantılar ve gri su hepsi böyle hazırlanmış vaziyette. Hiçbir sıkıntı yok. Burası motor karavanların boşaltım yeri. Temizliği görüyorsunuz. Burası elle bulaşık yıkamak isterseniz burası öyle bir yer. Burası bebek bakım ve temizlik odası. Burası duş ve tuvaletler. Son derece temiz. on numara. Pırıl pırıl. Bakın burası da kaset boşaltma yeri. Tertemiz, pırıl pırıl. Yani olması gerektiği gibi çok güzel. Tuvalet ve duş alanlarının nasıl olduğunu gördünüz. Yani bir karavan kampı böyle olmalı arkadaşlar. Tertemiz. Bu da kaldığımız karavan kampının çöp bölümü arkadaşlar. Camlarınızı, metallerinizi, kağıtlarınızı, kartonlarınızı böyle herkes ayrı ayrı atıyor. İsviçre'de bu bir kural. Ee, organik çöpleriniz ayrı yere, kağıtlar ayrı yere, metaller ayrı yere, camlar ayrı yere ve bunları geri kazanımda kullanıyorlar. Kampın hemen yanında buradan böyle çıkılıyor. Bu gördüğünüz yer ve arkasında Tesisler var. Olimpik havuz var. Pek çok havuz var. Ee, su kaydırakları falan var. Burada kampta kalanlar, karavan kampında kalanlara kart veriliyor. Aslında normalde dışarıdan gelenler buradan ücretli giriyor. Ama karavan kampında e, kalanlar hiçbir ücret ödemeden her gün kartlarını okutup içeri giriyorlar. E, tam bir olimpik havuz ve e, üç tane havuz var böyle. Çok güzel bir e, tesis. Ben aslında bugün girecektim. Fakat yağmur yağdığı için vazgeçtim. Genelde çoğunlukla İsviçre plakalı e, motor karavan ve çekme karavanlar var. Ama onun dışında da tek tük Alman karavanları da var burada. Yağmurdan sonra gölün görüntüsü de gayet güzel olmuş. Oo. Burada çocuklar da kumandalı bot yüzdürüyorlar.
Kuğular da bakıyor ne oluyor.
Evet, ileride de kuğular var. Arkadaşlar, Konstanz ve İsviçre Kreuzlingen'deki e, Camping Fischerhaus videosunun sonuna gelmiş bulunuyoruz.